Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlerle biberli ekmek tarifi paylaşacağım. Acı severler için çok güzel bir tarif tavsiye ediyorum. Öncelikle hamurumuzu yoğurarak başlayacağız. Hamur için malzemelerimiz altı su bardağı kadar unumuz var. İsterseniz azaltıp ve eksiltebilirsiniz. Ee, bir paket kuru mayamız var. Yaş maya da olur ama bu daha uygun. Bir yemek kaşığı şekerimizi ilave edelim, aktifleştirsin. Bir çay bardağı tam dolu olmamak kaydıyla e, ayçiçek yağı ekledim. Büyük bir su bardağı sütüm var. Önceden ılıttım, hazırladım. Onu da ekleyelim. iki tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da ilave edip yoğurma işlemine geçelim. Buradan sonrası artık e, aldığı kadar ılık su ilave edeceğiz ve yumuşak bir hamur e, yoğuracağız. Evet, yumuşak bir hamur elde ettik. E, gördüğünüz gibi yarım saat mayalandırmak için bekleteceğiz, dinlendireceğiz hamurumuzu. Evet, o sırada iç malzemelerini hazırlayalım. İç malzemelerimiz için bir su bardağı e, lor peynirimiz var. İsterseniz çökelekle de yapabilirsiniz. E, ben evde değerlendirme e, amaçlı küp peyniri kullandım biraz da. Hem lezzet versin diye. İki baş soğan, ince ince kıydığım soğanımı ekledim. Evet, biraz kıydığım maydanozum vardı, onu ekledim. Olmazsa olmazı acı biber salçamız var. Dolu dolu üç yemek kaşığı. Onu da e, harcımıza ekleyelim. Bir çay bardağı zeytinyağı e, ekleyelim. Çok lezzet verecek. Zeytinyağı olması şart. Yarım çay bardağı susam, daha az ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı çörek otu ve iki tatlı kaşığı da acı pul, pul biber ekleyelim. Dilerseniz daha az veya daha çok katabilirsiniz. Baharatlarım kekik ve kimyon kullandım. Güzelce harmanlayalım, içimizi hazırlayalım. Birbirine güzelce geçsin. İç malzememiz hazır. Yapım aşamasına geçebiliriz. Hamurumuz kabarmış, çok güzel mayalanmış. Gördüğünüz gibi hamurumuzu bezeler haline getirelim. Bezelerimizin büyüklüğü mandalina büyüklüğünde olacak. Bu şekilde. Bütün hamuru bu şekilde beze alalım. Evet, küçük pasta tabağı büyüklüğünde bütün hamurlarımızı açalım.
beş adet sığdı. Birer yemek kaşığı harcımızdan koyalım. Ve kaşık yardımıyla güzelce her tarafına gelecek şekilde sürelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda alt üst kızarana kadar güzelce pişirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel kızarmış. Ekmeklerimiz hazır. Bütün hamurumuzu ve içimizi bu şekilde pişirelim ve servise hazırlayalım. Evet, benim hamurlarım bitti. Hepsi çok güzel oldular. Beş çaylarına veya kahvaltıya tercih edebilirsiniz. Çok lezzetli, çok güzel. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun, şifalar olsun. Allah'a emanet olun.